ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ويكأن لم تشرقوا في الكائنات.
İslam'da şu yoktur. Bu benim özel hayatım. Buraya kimse karışamaz. İslam'da böyle bir kavram yoktur. İslam'da şu vardır. Kişinin şahsi olarak özel meseleleri, özel olayları vardır illaki. Bu meselelerle alakalı, yani bu özel olan meselelerle alakalı Kur'an'da, sünnette, yani İslam'da hükümler var. Kimse karışamaz lafı doğru bir laf değil. Bu söz yerine göre küfürdür, yerine göre insan dinden bile çıkartır. Eğer sen kimsenin içine Allah peygamberi de koyuyorsan, İslam'ı da koyuyorsan Allah muhafaza bu seni dinden de çıkartır. Ama bundan kastım şu olabilirse, yani aile içinde olsun veya toplumda bir mesele olur. O meseleyi ilgilendiren insanlar olur. O meseleyle alakalı konuşmaya hak sahibi olan veya olmayan insanlar diyelim. Olur, tamam, bunda bir insan tasnife gidebilir. Bu olur. Yani adam kendisini ilgilendirmeyen bir mesele vardır. O meselede konuşma ve hak sahibi değildir. Veya kendisine İslam hukuku böyle bir yetki vermemiştir. Veya Kur'an'da ve sünnette o mevzudan o sorumlu değildir. O insanın bu mevzuya girmesi doğru değildir. Zaten bu Kur'an'da sünnette sabit. Ayet çok açık zaten. İsra suresinden diyor ya, bilmediğin şeyin peşinden koşma, bundan hesap vereceksin ayeti var ya. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Ayet kelimesi mesela. Bu ilk aklıma gelen ayetlerden. Şimdi buna hakkı var insanın. Ama şu yok. Şu yok. Benim özelime kimse karışamaz. Böyle bir kelime yok. Bu insana bu kelimeden kastı sorulur. Yani sen Müslüman mısın? Elhamdülillah. Allah peygambere iman etmiş misin? İman etmişsin. Güzel. Niye iman etmişsin kardeşim? Çünkü senin hayatını onlar belirler. Eğer sen bir tasnife gidiyorsun, buraya Allah karışır, buraya karışamaz, buraya peygamber karışır, buraya karışamaz. Yani buraya din karışır, buraya karışamaz tipinde bir şey diyorsan bu söz küfürdür. Bu insana bu kavramdan ne kastettiği sorulur. Ne kastettiği sorulur. Karışamaz derse Allah muhafaza bu insanı bilirse bunu, yani hüccet ikamesinden sonra bunu bilinçli bir şekilde söylerse bunu dinden de çıkarır. Çünkü İslam'da kapalı hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ayşe radıyallahu anh'ın bir sözü var. Bakın Ayşe radıyallahu anh'ın bir sözü var. Diyor ki kim derse Muhammed dinde şunu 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 söylemedi, bunu bunu gizledi, burayı kapalı bıraktı derse iftira etmiştir diyor. Niye? Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Zeynep binti Cahş, Zeynep annemizi sevdiğini, Gizliyordu kalbinde. Söylemiyordu insanlara bunu. Çekiniyordu. Çünkü Arap toplumunda bu çok ağır bir olaydı. Yani bir insanın evlatlığı veya kendi evlendirdiği birisinin ayrılıp, boşanıp onunla tekrardan bir kendisinin evlenmesi, yani sen düşün bir insanı sen evlendiriyorsun. Yani evlendiriyorsun ve o toplumda o evlendirdiğin insanlar senin evlatlığın diye biliniyor. Evlatların gibi yani. Ve o insan boşanıyor. Boşandıktan sonra sen evleniyorsun. Bu Arap toplumunda ağır bir şey değil. Yani bırakın Arap toplumu, şu an bile çok ağır bir şey. Şu an bile bunu birimiz yapsak yani halk arasında nasıl bir tepki görürüz, değil mi? Ve bu ağır olan olayı dahi Allah açığa çıkardı diyor. Ki ayetle sabit bu. Ve Zeynep annemiz beni 7 kat semanın üzerindeki veya gökteki Allah beni Muhammed Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nikahladı. Sizi ise analarınız, babalarınız veya işte etraf nikahladı. Beni ise gökteki Allah nikahladı diye övünerek insanlar arasında dolaşırmış. Yani bakın özel bir mesele. Yani peygamberin kalbinde sevdiği insanı Allah açığa çıkarıyor. Şimdi burada, tabi burada mevzu nedir? Burada mevzumuz şu. Şu yanlış anlaşılmasın. İnsanın gizlediği, sakladığı kalbinde birileri olabilir. Bir mesele olabilir, bir olay olabilir. Yaptığından pişman olduğu bir olay olabilir. Bir günah olabilir, her şey olabilir. Yani bunu insanın açığa vurması tabii ki biz demiyoruz açığa vursun. Bu da yasak İslam'da. İnsanın yanlış yaptığı bir işi bu günah olabilir. Cahiliyeden kalma bir adet olabilir. Her şey olabilir. Bu da bunu konuşmak da doğru değil. Bu da Kur'an ve sünnetle sabit. Peygamber aleyhissalatü vesselam insanların cahiliyede yapmış olduklarını ve pişman oldukları şeyleri açığa vurması, hatalarını yanlışları açığa vurmasını Peygamber yasaklıyor. Allah kapattı, onlar açığa çıkardı diyor. Ha, tabii bu olaylar nasıl konuşulur ayrı bir olay. Ayrı bir mesele. Bu da ayrı bir mevzu. Ama biz asıl konumuza dönelim. Ama İslam'da özel hayatım, kimseyi karıştırmam diye bir söz yoktur. Mesela şöyle, bakın, nasıl güncel bir olaydan örnek verirsek daha iyi anlaşılır. Günümüzdeki en meşhur mesele, boşanmalar, kadına yönelik şiddet, mesela bu iki meseleyi alalım. En basit. Şimdi kadına yönelik şiddet kelimesi. Niye şu kavram kullanılmıyor? Kadının erkeğe yönelik şiddeti.
Şimdi bu kavram iyi bir tahlil yapalım. Demek ki erkek yaratılış olarak, fıtri olarak yani daha güçlü, kuvvetli. Zaten bu da İslam'da sabit. Daha güçlü. Vurma kırmaya daha yaratılış olarak daha elverişli. Şimdi böyle olunca sokağı erkek daha çok bilir. Bir erkek bir kadınla ilişkisinde kadının kandırılma veyahut duygularıyla oynanma veyahut yani onu bir erkeğin yoldan çıkartması kolaydır. Çünkü erkek sokağı bilir, kötü işleri bilir, ağzı çok laf yapar, bağırır, çağırır, bir şekilde üste çıkar. Yani amiyane tabirle. Şimdi bir başka erkek de diyelim, o bayanı tanıyan abisi olur, babası olur, amcası olur, dayısı olur, komşusu olur veya sıradan bir insan da olabilir. Ya der kardeşim bak bu erkekle sen dolaşıyorsun. Bu şöyle şöyle bir adam. Veya ileride seni şu tehlike bekliyor. Veya şu veya bu tipinde bir nasihate veyahut onunla alakalı bir konuşma gidildiğinde şeytanla birlikte kadının veya gencin de diyebiliriz. Sen kimsin ya? Benim özel hayatıma kimse karışamaz diye ailelerde kavgalar oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi karışamaz. Özel hayatıma kimse karışamaz. Meselenin kilitlendiği yer burası zaten. Peki karışamaz diyelim. Biz karışamaz demiyoruz. Öyle anlaşılmasın. Varsayımdan gidiyoruz. Problem olduğunda kime gidiyorsun sen? Bir şiddet gördüğünde kime gidiyorsun? Başına bir olay geldiğinde kime gidiyorsun? Yani bunu ne olarak çoğaltabiliriz? Olaylar, problemler, meselelerin. Sadece bu bir örneklendirme yaptık biz. Kime gidiyorsun? Ama askerdir, ama polisedir, ama jandarmayadır, ama annene, annem, babama, etrafındaki insanlara gideceksin. Onlar çözemeyince hukuka gideceksin. Değil mi? Bunlar hakkın senin tabii ki. Ama bakın İslam'da bir olay var. İslam'da bir kaide var. İslam umumunda şu vardır. Olay olmadan evvel İslam müdahale eder daha çok. Hani erken teşhis diyoruz ya hastalıklarda. İslam giden yolları kapatır. Çünkü vakanın ileride ne olacağı üç aşağı beş yukarı bellidir çünkü. Vaka olduktan sonra İşi çözmek daha da zor olur. O yüzden dolayı ha bunun ölçüsü, ayarı nasıl olacak? Bu da ayrı bir mesele. Bu da apayrı bir mesele. Ama şunu biz bilelim, ilk evvela bilmemiz gereken şu, İslam'ın müdahale etmediği hiçbir şey yok. İslam'ın serbest bıraktığı bir şey yok. Allah Azze ve Celle'nin ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmadığı, kapalı bıraktığı, hayatı ilgilendiren şey yok. Yani o olay hayatın içinde olacak ve o konuda İslam konuşmamış olacak. Peygamber o konuda hüküm vermemiş olacak. Böyle bir şey yok. Haşa, o zaman Rabbimiz eksik bir Allah olurdu. Yani Sübhanallah diyoruz ya, eksik sıfatlardan münezzeh. O zaman eksik bir Rabbimiz olurdu. Burayı görmedi, burayı ıskaladı, burayı unuttu. Veya burayı uyudu, görmedi. Uykusunda fark etmedi tipinde. Allah muhafaza. O yüzden Allah'ın isim ve sıfatlarını diyoruz ya, ve peygamberlerin de aynı şekilde isim ve sıfatları ya peygamberlik kavramının da ne olduğu bilinmesi gerekir. Ya bunlar önemli konular. Bunlar bakın hepsi iç içe. Bak ne alaka değil mi? Özel hayat kelimesiyle <laughs> isim ve sıfatlar iç içe. <laughs> Çok alakalı gibi görünüyor değil mi? Ama işte yani sen isim sıfatları iyi bildin mi? Rabbini iyi tanıyorsun. Rabbini iyi tanıdın mı? Nasıl bir Rabbe iman ettiğini biliyorsun. Tabii. O yüzden dolayı özellikle yani bu tip olaylar özel hayatıma kimse karışamaz diye bir kavram, bir lafız İslam'da yoktur. Sadece sorumluluk olarak her insanın bilip veya bilmemesi gereken şeyler vardır. Ama kimse karışamaz, müdahale edemez. Hele ki anneye, babaya, akrabaya, amcaya, dayıya. Yani ancak bunu Kur'an ve sünnetle onların karışmaması gerektiğine bir ispat yaparsın. Ayetten, hadisten yola çıkarak tamam, buna lafımız yok. Ama sen hayatın her bölümünde, her sorununda insanlara git. Ondan sonra bir olay olduğunda o insan sana bir nasihat ettiği zaman hop sen bana her şeye karışıyorsun da burada karışamazsın ha. Sen kimsin? Bak bu doğru bir şey değil. Bu vefasızlığın daniskası. Tabii bu vefasızlığın daniskası. Tabii ki ben sana her şeyle karışıyorum ama bu demek değildir de yani her şeyde benim dediğimi yapacaksın. Yine burada Kur'an'dan ve sünnetten bir delil getiririz. Karışmayla alakalı. İki, karışmamayla alakalı bir delil getiririz. Ona lafımız yok. Bunlara sözümüz yok. Ama toplumda şu kelimenin, gene tekrar ediyorum, özel hayatımdır. Kimse karışamaz böyle bir yola. Kardeşim, Müslüman Müslümana karışır. Müslüman Müslümana karışır.
Emri bil maruf, nehyenel münker var ya. Ayetle sabit. Zaten karışmadığımızdan dolayı problemler oluyor. Problemler başladıktan sonra aman duman ne yapacağımızı oturup konuşuyoruz. Öyle. O yüzden bizim için özellikle kadınlar değerlidir. Kızlarımız değerlidir. Değerli olan şeye insanlar çok müdahale eder ki ona bir iftira, bir kötü, bir leke. Ya değerli bir eşyaya dahi saklıyorsun ya. Eşyaya saklıyorsun, korumaya alıyorsun ya. Başına bir iş gelmesin diye. Ama gene tekrar edelim. Özel hayatımdır. Buna kimse karışamaz. Öyle bir şey İslam'da yok. İslam her şeye karışır. Sadece bazı insanlar hak sahibidir, bazıları değildir. Bazılarına İslam izin vermiştir karışılmasına, bazılarına izin vermemiştir karışılmasına, bazılarına İslam demiştir kapalı kalmasına, bazıları da açık konuşulur, bazıları da konuşulmaz. Bunların hepsinin tasnifi Kur'an'la, sünnetle yapılmıştır. O yüzden bir insan ben Müslümanım diyorsa benim özel hayatımdır, buna kimse karışamaz kelimesine ne kastettiği, bu kavramı, bu kelimeyi niye kullandığı sorulur, ona göre hüküm verilir. Benim oradaki kastım şu, yanlış anlaşılmasın. Bu Zeynep radıyallahu anh'a meselesinde Peygamber aleyhissalatü vesselamın evlilik meselesi veya sevgi meselesinden konuşmuyorum. Orada Zeynep annemizin, estağfurullah, Ayşe annemizin şu sözü, yani dinde her şey konuşulmuştur. Yani bakın peygamberin bu olayı dahi konuşulmuştur. İlk vurgum buna benim yani. Yoksa o hadisle alakalı çok soru var. Yani çok şey gündeme gelir. Allah'ın semada olma meselesi, evlatlıklarıyla peygamberin arasındaki hukuk meselesi, Allah Azze ve Celle peygamberi nikahladı meselesi, Zeynep radıyallahu anh'ın övünme meselesi, diğer hanımlardan farkının ne olduğu meselesi. Çok mesele çıkar. Çok mesele çıkar. Çok deliller çıkar o hadisten. Benim vurgum ona değil. Benim vurgum dinde her şeyin konuşulduğu, burayı gözden kaçırmayalım. Dinde her şeyin konuşulduğu, yani ilk aklıma gelen delillerden. Bir de şu var. Şöyle bir düşünün. Şöyle bir düşünün. Kavramlar çok önemli. Bakın, kavramlar, kelimeler, olaylar, tahlil etme yöntemi çok önemli. Mesela kadına yönelik şiddet dendiği zaman insan ilk aklına gelmesi gereken şu: kadınla erkeğin güç olarak, kuvvet olarak, yaratılış olarak eşit olmadığı. Yoksa üstünlük olarak kadınla erkek arasında bir fark yok. Kadın aşağılık değildir yani. Ve ben bakın size, eğer Ayşe radıyallahu anh'dan delil getirdim. Biz kadına değer vermesek, değil mi? Bak, o konuda ben erkek sahabelerin kavillerini getirmedim. Hemen aklıma Ayşe radıyallahu anh'a geldi. Yani yoksa yaratılış olarak kadın alçaktır, erkek üstündür, o aşağılıktır. Böyle bunun bizim kastım bu değil yani, böyle anlaşılmasın yani. Yani yaratılış olarak erkek daha şeydir, güçlüdür. Hatta biz bir örnek veririz buna. Bir gün bir eski yıllarda oldu yani. Bayağı bir uzun yıllar oldu. Bir olayımız olmuş. İlk biz bu meselelerle ilgilendiğimizde tabii biraz cehaletimiz var, heyecanımız var. Bir olay oldu. Bana şöyle bir soru soruldu. Bizim iş yerimizin karşısında üniversite vardı. Yan tarafımızda da kitapçılar çarşısı vardı. Boş kaldıkça oraya inerdik. İnsanlarla konuşuruz, tartışırız. Gençliğin verdiği bir heyecan da vardı. Oradan biri geldi. Ya işte şunu şunu inkar ediyorsunuz, bunu bunu inkar ediyorsunuz. Kadını erkeği eş görmüyorsunuz. Böyle uzun mevzu. Ben şöyle bir örnek verdim. Tabii meselenin evveli var aslında. Çok uzun. Yani ortam müsait olursa bir gün onu da konuşuruz. O olayın ne olduğunu. Yani oradan ben çok istifade ettim. Daha sonra bunu konuşuruz inşallah. Ben şöyle bir örnek verdim o zaman. Dedim ki, hanımefendi buraya dedim, kadın ve erkek eşit diyorsunuz. Ben ilk önce şunu söyledim. Tamam, bu mevzuyu konuşuyoruz. Ben gece 12'de müsaitim. Benim eve gelirsiniz konuşuruz. Kadının ilk tepkisi şöyle oldu bana. Ya dedi, sen ne biçim adamsın dedi. 12'de kadın çağrılır mı eve? Yanında da bir bey vardı. Bak abi sen ne diyorsun dedi. Bakarız dedi. Bak dedim, sen hemen tepki verdin. Abi vermedi. Niye aynı tepki vermiyorsunuz? Ki ikiniz arkadaşsınız ha. Aynı üniversitede hocası mısınız artık veya bir yerde yazar mısınız, çizer misiniz veya aynı meslekten. Çünkü ben sizi yan yana görüyorum. Yani ben erkeği eski tanıdım, kadını yeni tanıyan biri değil. İkisini de aynı anda, o anda tanıdım. Ama o iki birbirini tanıyor. Şimdi aynı tepkiyi vermediniz. Biraz daha ileri gittik. Bir bayan daha geldi, o da mevzumuza katıldı. Dedim ki, daha net bir örnek ver dedi. Laf şeyliği yapma dedi. Tamam, burada 50 kilo yük var. Kadın erkek eşit. Değil mi? İslam adalet dinidir. Şu anda yaşadığımız ortamsa nedir? Kadın erkek eşit diyor. Ama bunu demokrasi deyin, ama laiklik deyin, ne derseniz deyin, hiç önemli değil. 50 kilo yük var. Kadın erkek eşit. 25 sana, 25 bana. Bu sizin kaideniz. Eşitiz ya. Biz diyoruz ya, güç kuvvet olarak erkek güçlüdür. Sahi diyorsunuz. O zaman 25-25 paylaşacağız. İslam ne diyor? Dur diyor, olmaz. İslam adalet dinidir. Fıtri olarak erkek daha güçlü yaratılmıştır. Erkek 30-40 taşır. Kadın 10-15, 20 taşır, her neyse. Bir fark var ya. Kadın dedi ki ya bu benim kafamı karıştırdı. Bu hakikaten aklıma yattı. İslam akla ters değildir. İslam fıtrata ters değildir. Ha fıtrat nedir bunu da konuşuruz.
Yani bak erkekle bayan aynı tepkiyi vermedi. Halbuki onlar hani erkek benim eski arkadaşım olsa derim tabii fikir olarak aynısı tabii ki böyle diyecek. O yüzden dolayı tahlil, tabir bunlar önemli şeyler. Bunlar önemli şeyler. Zaten mevzumuz da bu. Yani bizi yoktan var eden Rabbimiz eksik sıfatlardan münezzeh ise amenna biz öyle iman etmişiz. Rabbimiz eksik sıfatlardan münezzehtir. O zaman hayatın her yerine müdahale eder. Kitabıyla, peygamberleriyle, nebileriyle. Öyle. Özel tüzel yok.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ويكأن لم تشرقوا في الكائنات.